Yatırım yaparken ne kadar başarılı olduğunuz, yalnızca kazançlarınıza değil, aynı zamanda ne kadar kaybetmediğinize de bağlıdır. Peki, borsa ve kripto dünyasında en sık yapılan hatalar nelerdir? Bugün, bu hatalardan yola çıkarak nasıl daha bilinçli bir yatırımcı olabileceğinizi anlatacağım. Eğer yatırım dünyasında yeniyseniz ya da sık sık aynı hataları yapıyorsanız, bu video tam size göre. Videonun sonunda size yatırım yolculuğunuzda hemen uygulayabileceğiniz üç temel ipucu vereceğim. O yüzden sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Yatırım yapmaya başlamak heyecan verici olabilir. Ancak birçok kişi yeterli bilgiye sahip olmadan piyasaya girer ve sonuç genellikle hüsran olur. Örneğin, borsa nedir veya kripto paralar neden değer kazanır gibi temel soruları bile tam anlamadan yatırım yapmaya başlamak ciddi kayıplara yol açabilir. Borsayı bir market gibi düşünebilirsiniz. Şirketler ürünlerini, yani hisselerini piyasaya sunar. Siz de bu ürünlerden satın alarak o şirketin bir parçası olursunuz. Ancak o marketteki ürünlerin fiyatı sürekli değişir ve bu değişimlerin nedenlerini anlamak için bilgiye ihtiyacınız vardır. Borsa ve kripto hakkında bilgi edinmek için şu kaynakları kullanabilirsiniz. Ücretsiz YouTube videoları. Örneğin, Kanal Finans, Özgür Demirtaş gibi uzmanlar. Popüler kitaplar. Benjamin Graham'ın The Intelligent Investor kitabı klasiklerden biridir. Online kurslar, Udemy veya Coursera gibi platformlar, başlangıç seviyesinden ileri seviyeye kadar geniş içerikler sunar. Unutmayın, yatırımda bilgi güçtür. Eğer kendinizi eğitmezseniz, paranızdan önce öğrenme bedelini ödersiniz. Yatırım yaparken kısa vadeli düşünmek en büyük düşmanınızdır. Birçok kişi piyasaya büyük kazançlar hayaliyle girer ve bugün alayım, yarın zengin olayım zihniyle hareket eder. Ancak unutmayın, yatırım dünyası sabırsız olanları ödüllendirmez. Kısa vadeli kazanç arayışları genellikle büyük kayıplarla sonuçlanır. Örneğin, geçtiğimiz yıllarda kripto dünyasında Bitcoin'in ani yükselişini gören birçok kişi zirve fiyatlardan satın aldı. Ancak kısa vadeli düşüşlerde panikleyerek hisselerini satıp zarar ettiler. Daha sonra Bitcoin birkaç yıl içinde fiyatını katladı. İşte bu, kısa vadeli düşünmenin zararını gösteren klasik bir örnek. Warren Buffett'ın bir sözü vardır. Borsa, sabırsızlardan sabırlılara para aktaran bir mekanizmadır. Bu yüzden bir hisseye ya da kripto paraya yatırım yaptığınızda uzun vadeli bir perspektif benimsemelisiniz. Hedefiniz, birkaç hafta ya da ay yerine yıllar boyunca istikrarlı kazançlar elde etmek olmalıdır. Bir yatırım yapmadan önce şu soruları kendinize sorun. Bu yatırımı neden yapıyorum? Ne kadar süre beklemeye hazırım? Ani düşüşlerde paniğe kapılmadan bekleyebilir miyim? Eğer bu soruların yanıtı sizi tatmin ediyorsa, doğru yoldasınız demektir.
Risk yönetimi, yatırım dünyasında en önemli kavramlardan biridir. Ancak birçok kişi tüm parasını tek bir hisseye ya da kripto paraya yatırarak büyük bir hata yapar. Bu, bir gemiye binip tüm değerli şeyleri yanınıza almak gibidir. Gemi batarsa her şeyinizi kaybedersiniz. Çeşitlendirme, riskinizi azaltmanın en etkili yoludur. Örneğin, portföyünüzü şu şekilde bölebilirsiniz. yüzde elli hisse senetleri, yüzde otuz kripto paralar, yüzde yirmi nakit veya tahviller. Bu sayede bir yatırım aracında zarar etseniz bile diğerlerinden kazanç sağlayabilirsiniz. Ayrıca bir yatırım yapmadan önce kaybetmeyi göze alabileceğiniz bir tutarı belirleyin. Bu, duygusal kararlar almanızı engeller ve yatırımlarınızı daha sakin bir şekilde yönetmenizi sağlar. Bugün borsa ve kripto yatırımlarında en sık yapılan üç hatayı ve bunlardan nasıl kaçınacağınızı öğrendiniz. Bu videoda anlattıklarımı uygulayarak daha bilinçli bir yatırımcı olabilir ve kazançlarınızı artırabilirsiniz. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Finans dünyasında bir sonraki videoda görüşmek üzere.